Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Göktürk hoş geldin de arkadaşlara.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar Göktürk. Bugün sizle yine bir deneyle karşınıza çıkacak arkadaşlar. Deneyci Göktürk oldu bunun adı ya. Ama deneyimizi izlemeden önce arkadaşlar ücretsiz bir şekilde deneyimizi izlemeden önce kanalımıza abone olur musunuz? Sen de söyler misin Göktürk?
Kanalımıza abone olup yorumları yazın.
Likelayın, evet. Şimdi deterjanımızı koy. Deterjan çocuklar için biraz tehlikeli. Göktürk çünkü ağzına alabilir arkadaşlar. İlk önce malzemelerimizi sayıyoruz arkadaşlar.
Bir karbonat.
Ee, karbonatımız var evet ama dağımızı anlatalım ilk önce. Biz böyle bir dağ yaptık Göktürk'le arkadaşlar alüminyum folyodan. Siz nasıl isterseniz öyle bir şey yapabilirsiniz.
Şişeden de olur.
Yani şişeden de olur artık nasıl isterseniz. Dikkat et oğlum dökülmesin. Malzemelerimizi ondan sonra gıda boyası damlatılmış e, sirkemiz var, karbonatımız var, bir miktar bulaşık deterjanımız var değil mi Göktürk? Bununla ne yapacağız biz şimdi?
Şimdi
Yanardağ patlaması yapacağız arkadaşlar. Dağın ya <laughs> Yanardağ nasıl patlıyorsa bizim de böyle küçük dağımız patlayacak arkadaşlar.
evet, let's go, başlayalım.
Şimdi bir miktar arkadaşlar sıvı bulaşık deterjanından koyacağız. Bunu kaldıralım.
Kaldır.
Göktürk'cüm şimdi sen şeyi koy, karbonatını koy.
Karbonatı.
Koy bakalım. Arkadaşlar karbonatı da koydu Göktürk.
Tek benim baba.
Evet, birazcık böyle gel. Ama şimdi üzerin kirlenebilir birazcık. Dur bir saniye Göktürk'cüm. Birazcık geriye git. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Göktürk patlatacaktı yanardağ.
Bir.
Yavaş bir şekilde bırak Göktürk, çok heyecanlı. Bırak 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 bırak. Oh, arkadaşlar yanardağımız püskürüyor ve püskürmeye devam ediyor. Göktürk nasıl yanardağını püskürttün? Arkadaşlar nasıl köpürdü, nasıl püskürdü görüyor musunuz? Tabii içindeki bulaşık deterjanının etkisiyle de böyle dağ gibi patladı <laughs> Göktürk.
Yere bile düşüyor. Şuna bakın arkadaşlar.
Evet, koyduğumuz kaptan bile taşıyor arkadaşlar. <laughs> Peki Göktürk, gerçekte yanardağlar nasıl patlıyor biliyor musun sen?
Evet, böyle turuncu şeyler oluyor. Böyle hareket ettiğinde
Nasıl, nasıl oluyor peki? Ne oluyor da yanardağ patlıyor?
böyle duruyor yerinde. Sonra birazcık
Dağın içindeki basınçtan dolayı bir basınçla gaz ortaya çıkıyor değil mi? O gaz patlıyor ve lavlardan ateş çıkıyor.
sonra böyle hareket ediyor.
Aynı bizimkinin içinde de olduğu gibi arkadaşlar. Sirke ile karbonat birleşince bir gaz ortaya çıktı. O da patlattı değil mi Göktürk'cüğüm? <laughs> Bir deneyimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Siz de evde yapın ve eğlenin bizim gibi değil mi Göktürk? Ama bundan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi, çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yap Göktürk.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.